Ela hadi annem hazırım ben, gidiyoruz.
Annem anne derdi.
Hadi gel bebeğim. Ela onlar ne anneciğim öyle?
Anne, anne söylemem.
Ama anneciğim bunları alamayız, taşıyamayız yanımıza. Sonra evde oynarsın.
Anne ben taşırım, taşırım lütfen, lütfen.
E peki neler var bunların içinde, bir bakabilir miyim?
Anne, bakın, anne sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta mı? Aa, ne işi var sürpriz yumurtanın Niloya çantasının içinde? Bir bakayım. İnanmıyorum sana. Bir bakacağım. Hey, gerçekten sürpriz yumurta bir çanta dolusu. Anneciğim bunları almayalım yanımıza, taşıyamayız.
Anne abim, bu benim bu abimin olacak.
Ya tamam, eve gelince açarsınız. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Onları taşıyamayız yanımıza. Hadi bırak onları.
Ben taşırım anne. Anne doktor.
Barbie dolabını da mı aldın anneciğim?
Anne, anne sen doktor setlerini taşı. Ben Barbie dolabımı.
Ela'cığım bak ben taşıyamam. Benim başka eşyalarım da var. Onları bırak eve, tamam mı? Hadi gidiyoruz.
Yok ben taşırım.
İyi tamam o zaman taşıyacaksan. Hadi yürü, geç kaldık. Çabuk olalım. Hadi bakalım. Yürü hemen gidelim. Geç kaldık. Asansörümüzü çağıralım. Bekliyoruz.
Anne.
Asansör geldi. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Evet, basalım.
Anne. Anne.
Efendim annem?
Anne adada oynamak için çok meraklıyım.
Evet, çok meraklısın. Barbie dolabına neler neler koydun acaba? Çok mu sabırsızlanıyorsun sürpriz yumurtalarını açmak için? <laughs> Burada olmaz, tamam, gidince gidince.
Anne.
Arkadaşlarınla beraber açarsınız anneciğim. Anneciğim dökülecek onlar şimdi yerlere ama bak kızdıracağım beni şimdi. Lütfen. Kapat kapat hemen kapat. Kapat hadi, geliyoruz artık, hadi kapat. Ela. Ah bak döküldü, gördün mü?
Niye dur? Ya.
Toplayalım anneciğim bunları.
Ben çok yoruldum.
Koy annemi yere biraz. Koy dinle. Geldik, hadi çıkalım. Ela, Niloya çantasını unuttun. Olamaz ya. Kaldı orada. Bak ben sana almayalım demiştim ya. Şimdi onu mu arayacağız? Ela koş, asansör aşağı iniyor. Hemen yakalayalım. Hadi annem koş koş koş, çabuk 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 hemen. Başkası çağırmadan asansörü yakalayalım. Evet, sürpriz yumurtalarımız var çantamızda. Bir sürü hem de. Koş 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 hemen. Annem yetişemedik ya. Şimdi de yukarı çıkıyor. Hemen koşalım çabuk hadi. Çabuk yetişelim, yetişemedik ya. Şimdi de yukarı çıktı ya. Ah Ela, ben sana alma demiştim. Olamaz, inanamıyorum. Yine yetişemedik. Yine aşağı iniyor. Hadi koşalım. İnşallah bu sefer yetişmişizdir Ela ya.
Anne ne yapalım o çantayı bulamazsak?
Bulacağız annem, şimdi geleceğiz bak, bekliyoruz. Bakalım inşallah gelmiştir artık ya. Çağıra çağıra. Bakalım. Ah Ela duruyor anneciğim.
Ayda.
Al hadi al çabuk hadi. Ay ya ne kadar koşturduk bugün bu çantanın peşinde, değil mi? <laughs> Koş annem hadi, geç kaldık, misafirler bizi bekliyorlar. Görüşürüz, hoşça kalın.